Herkese selamlar. Bu videoda yeni çıkan Pringles Sizzl'n Extra Hot Cheese and Chilli isimli cipsi deneyeceğiz. Ürünü ben Migros'tan aldım. on sekiz lira doksan beş kuruştu fiyatı. Ha, bu arada araya girip bir şey söylemek istiyorum. Çoğu videomun altında yorumlarda şöyle bir soru soruluyor. Abi ürünü nereden aldın? Nereden aldınız? Ya videoda ben söylüyorum zaten. Hadi videoyu izlemek istemiyorsunuz, tamam. Saygı duyarım. Nereden aldığımı öğrenmek istiyorsanız bir on on beş saniye, maksimum otuz saniye içinde, ilk otuz saniye içinde söylüyorum zaten nereden aldığımı. Oraya bakarak zaten nereden aldığımı görebilirsiniz. Yani düşünün. Videoda zaten ben Migros'tan aldığımı söylüyorum. Siz aşağı yorumlara nereden aldın diyorsunuz. Ben o yorumu belki üç saat sonra görüyorum. Yani otuz saniyenizi ayırıp izleyip zaten nereden aldığımı öğrenebilirsiniz videolarda. Genelde videonun dediğim gibi ilk otuz saniyesinde söylüyorum. Çok nadir videoda daha sonradan söylüyorumdur. Videonun sonlarına doğru söylediğimde oluyor. Unutuyorum çünkü. Çok çok daha nadir videolarda da söylemeyi unutabiliyorum tamamen. Tamam, o videoların altında sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama videoyu izledikten sonra sorun. Evet, reklam arası bittiğine göre devam edelim. Pringles'ın bu Sizzlin serisinden iki ürün daha vardı hatırlarsanız. Onları denemiştik. Şuraya bir yere koyuyorum onun videosunu. Orada da ekşi kremalı ve e, barbekü soslu versiyonları vardı. Yine hafif acılıydı. Burada acı oranı üç, üçüncü seviyeye çıkmış. Orada bir ve iki acılı vardı. Burada üçüncü seviyeye çıkmış gördüğünüz gibi. Cheese and chili koymuşlar. Peynirli ve acılı. Yine Migros'lara özel bir ürün diye düşünüyorum. Çünkü Migros'tan başka bir yerde yok bu Sizzlin serisi Pringles'ın. yüz altmış gramlık bir paket. Normal Pringles yüz altmış beş gram oluyor. Ondan beş gram daha az. Bu arada Pringles'ın logosu yenilendi ama bunlar eski logolar. Sanırım Migros bunları bir ülkede buldu. Özellikle de Orta Doğu ülkelerinden olduğunu düşünüyorum. Çünkü Arapça ve Farsça yazılar var üzerinde. Şuradan da bakabilirsiniz. Oradan iyi bir fiyata buldu herhalde. Getirip duruyor ülkemize. Son kullanma tarihine bakacağım. Evet, tahmin de ettiğim gibi bakın üç ay kalmış son kullanma tarihine. O yüzden alırsanız hemen tüketmeye bakın diye uyarayım ben size. Evet, kutusuna baktık. E, kaloriye bakalım, bir içindekilere bakalım önce. Evet, şurada içindekileri yaklaştırmaya çalışacağım şimdi. Kırmızı biber çili çeşnisi yüzde beş buçuk diyor. Eğer acıysa gayet yüksek bir oran. Deli gibi katkı maddesi var. <laughs> Gördüğünüz gibi cipslerde, özellikle Pringles'ta bu bu şekilde oluyor. E, kaloriye bakalım hemen. yüz gramda beş yüz otuz kalori. Bunun otuz gramı yağdan geliyor. Mesela Ruffles incelemiştik o mangalda et tadında. yüz gramda otuz üç gram yağ vardı. Açalım isterseniz paketi. Bakalım gerçekten söylendiği kadar acı mı? Ya bu arada bir kez daha araya gireyim. Bu ürünü de bana yorumlarda bir arkadaş tavsiye etti. Böyle bir şey çıkmış diye. Ben de ona yorumlarda yine sordum nereden aldın diye. Ona cevap vermedi. Ben de Migros'ta gördüm ürünü daha sonra. Şans eseri. Migros'un da yeni kataloğunda, Migroskop'unda bulunuyor zaten. Migros'larda bulabilirsiniz ürünü.
Evet, rengi bayağı bir açık renk. Bir kokusuna bakalım önce. Evet, standart Pringles kokusu. Çok hafif bir kırmızı biber kokusu var. Şöyle yakından da göstereyim. Kırmızı biberler üzerinde görebilirsiniz. Bakalım gerçekten söylendiği kadar acı mı? Evet, cipsi denedim. iki üç tane yedim. Ve gerçekten bugüne kadar yediğim en acı Pringles. Hatta yine bugüne kadar Türkiye'de satılan ve yediğim en acı cipslerden biri. Yani Extra Hot adının hakkını vermişler. İlk ısırdığınızda da acıyı hemen hissediyorsunuz. Dilinizde acısı kalıyor ve boğazınıza da çok sağlam bir şekilde acısı vuruyor. Güzel ve etkili bir acısı var. O şekilde söyleyebilirim. Yalnız içindeki peynir aromasını hiç beğenmedim. Ekşimsi, bizim böyle tulum peynirlerinin kokusuna benzer bir kokusu var. Tadı da birazcık garip. Bizim böyle çok damak tadımıza uygun bir şey değil. Karşılaştırma yapacak olursak Pringles'ın yine Cheesy Cheese ve Cheese and Onion cipsleriyle pek bir alakası yok peynir tadının. Peynir tadı bazılarının hoşuna gitmeyebilir. O da zaten ilk ısırışta genelde acının tadı geliyor. Birkaç saniye boyunca acının tadı devam ediyor. Sonra damakta hafif bir peynir tadı geliyor. O da dediğim gibi ekşimsi bir tat. Biraz rahatsız edici. Ben çok beğenmedim. Standart Türkiye'de tüketilen cipslerin peynir tadına pek benzemiyor. E, bildiğimiz o klasik peynirli soğanlı cipslerin içindeki peynir tadı gibi de değil. Ama öyle ekşimsi kokulu peynirleri falan sevenler e, belki onların hoşuna gidebilir. Onun dışında ben acısını beğendim. Keşke böyle cheese and chili değil de normal e, domatesli baharat üzerine bu kadar acı bir cips olsaymış. Daha yenilebilir bir cips olurmuş ama bu seriyi de bu şekilde yapmışlar. En azından bu sefer bu Extra Hot isminin hakkını vermişler gerçekten. En azından bayağı acı bir cips. Evet, son tahlilde acısını beğendiğimi söyleyebilirim. Acısı yönünden yenilebilir ama peynir tadı çok hoşuma gitmedi. Yani böyle herhalde sekiz on tane yeseniz sizi keser diye düşünüyorum. Yeni tatlar denemeyi seviyorsanız, çok acılı cipsleri seviyorsanız, özel bilginiz varsa alın deneyin derim. Şu anda kampanyada on sekiz doksan beş sanırım fiyatı. Normalde yirmi beş yirmi altı liraları buldu Pringles'lar. Yakında otuz liraya da görebilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.